Diyeceksiniz.
Evet, Karaköprü yeni bir kent. Biz de Su ve Kanalizasyon İşleri Müdürlüğümüz, Fen İşleri Müdürlüğümüz, Park Bahçe Müdürlüğümüz ve çalışma yürüten diğer birim arkadaşlarımızla birlikte teknik, kontrol arkadaşlarla sahada geziyoruz. Gerçekten Karaköprü yeni açılan yollarıyla yapılan asfalt çalışmaları, kilitli parke çalışmaları ve yine Park Bahçe Müdürlüğümüzün yürütmüş olduğu dere ıslah çalışması son noktaya gelmiş. Tabii bunun yanında hemen yeni parklar projeye girdi. Şu an yine spor tesisi anlamında gerek yapılan mesire alanı, sosyal tesis, yüzme havuzu, türbin, son sürat bir şekilde bu çalışmalar yürüyor. Ekip müthiş bir şekilde konsantre olmuş. Bu çalışmalar Karaköprümüzün niteliğini ortaya çıkarıyor. Güzel bir kentleşmenin sağlanılabilmesi için, insanların bu ortamda sağlıklı, sorunsuz bir şekilde yaşayabilmeleri için tüm programlarımız Ekim sonu itibariyle planlanmış durumda. Çalışma da son sürat gittiği için inşallah bu planlama süresi içerisinde bu kültür merkezlerimizi, sosyal tesis alanlarımızı, mesire alanları, büyük parklarımızı, onların dinlenme alanlarını, dere ıslah çalışmamızı, bulvarlarımızı, orta refüj aydınlatma çalışmalarımızı, içme suyu şebeke döşenilmesi, yine kaldırımlar, trevatörler ve bunların kilitli parke döşenmeleri bitecek. Karaköprü'nün hizmetine girecek. Ben hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Emeği geçen tüm arkadaşları kutluyorum. Onlara teşekkür ediyorum. Allah Karaköprü'ye hayırlı uğurlu etsin diyorum. Orada bir ızgara su çekilmiş, şey orada yağmur suyu çekilmiş.
Diyebilirsin. Tamam.
Orman yoluna bizim tesise kadar yağmur suyu çekilmiş.
Oraların not aldım.
Kulübün.